Merhaba çocuklar, Türkçe eş anlamlı zıt anlam testi test 2'deyiz. Pahalı sözcüğünün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Pahalının zıt anlamlısı bakalım. A seçeneği ucuz, çürük, garanti. Pahalının zıt anlamlısı ucuzdur. Soru 2. Bayat sözcüğünün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği buraya çeldirici olarak koyulmuştur. Yani kafanızı karıştırmak içindir. Bayatın zıttı tazedir. Peki olgun nedir öğretmenim? Şuradan hatırlayın. Ham meyve, olgun meyve. Olgunun zıttı hamdır. Soru 3. Yukarıdaki eşleştirmelerde hangileri zıt anlamlıdır diyor. Uzak yakın zıt anlamlı, sert yumuşak zıt anlamlı, büyük iri eş anlamlı, az çok zıt anlamlı. Cevap 1, 2 ve 4 C seçeneği. Yukarıdaki ikililerden hangileri eş anlamlıdır? Aynı farklı zıt anlamlı, ev hane eş anlamlı, büyük iri eş anlamlı. Hangileri eş anlamlı değildir diyor. 1 eş anlamlı değildir. Soru 5. Bugün ödevim çok kolay cümlesindeki altı çizili kelimelerin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Kolayın eş anlamlısı basittir. Soru 6. Güzel kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Güzelin zıttı çirkindir. Cevap C seçeneği. Soru 7. Akşam olunca vaktinde yatmalı cümlesinde altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Akşamın zıttı sabahtır. Cevap C. Soru 8. Armağan sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Armağanın eş anlamlısı hediyedir. Soru 9. Önce soruyu okuyalım. Cümlesinde altı çizili sözcüklerin eş anlamlısı hangisidir diyor. Altı çizili kelime tamir etti. Cümledeki anlamına bakalım. Hafta sonu katıldığım yarışta bozulan bisikletimi abim tamir etti. Yani onardı. Cevap B seçeneği. Soru 10. Görev sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Görevin eş anlamlısı sorumluluk, iletişim, arkadaşlık. Cevap A seçeneğidir. Görev sorumluluktur. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinin birden çok anlamı vardır? Kedi bir hayvandır, tavuk bir hayvandır, at da bir hayvandır. Ancak atın bir hayvan, bir de eylem, yani topu atmak gibi bir anlamı vardır. Cevap C seçeneği. Soru 12. Düş sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde farklı anlamda kullanılmıştır? Düş bir yere düşmek, bir de rüya görmek anlamındadır. Bakalım cevap hangisi? A. Yere düşen arkadaşımı kaldırdım. Yere düşen eylem olarak yere düşmek. B. Korkunç bir düş gördüm. Burada rüya anlamında. C. Oyuncağımı balkona aşağıya düştü. Yine eylem olarak aşağı düştü. Burada farklı olan B seçeneği düş rüya anlamında kullanılmış.